Benim babamın sadece canına kıymadılar. Onurunu da lekelediler. Hain damgası vurdular. Amcam da, Pierre de bunun hesabını ödeyecek.
Yapma Aziz. Öfkeyle kalkarsan bu işte mağlup olursun.
İçimden yakıp yıkmak geliyor. Bu şehri yakmak istiyorum. İçimdeki yangınla her şeyi ateşe vermek istiyorum.
Ne yapacaksın? Girip Pierre'i mi vuracaksın?
Hayır. Eğer Pierre'i vurursam yerine bir başkası gelecek. Benim babamı bir kişi öldürmedi. Benim babamı bir zihniyet öldürdü. Benim babam ülküydü. Bir hayal için şehit oldu. Ben de onun yarım bıraktığını tamamlayacağım. Ne pahasına olursa olsun Fransızlar bu topraklardan gidecekler. Burası Türk yurdu olana kadar, al bayrağımız şu gökyüzünde dalgalanana kadar asla yolundan vazgeçmeyeceğim. Burada babamın mezarı başında yemin ediyorum.
İşte yapman gereken tam da bu. Aramıza hoş geldin Aziz.
Daha fazla ortalıkta görünmeyelim. Akşam daha güvenli bir yerde konuşuruz.
Allah'a emanet.
Telgrafı nereden buldun Efnan?
Ben senin yanına buraya geliyordum çarşıdan. Öyle çarşıda elime biri sıkıştırıverdi.
Öylece birisi mi sıkıştırdı Emine?
He. Ben de zaten kim olduğunu da anlamadım, görmedim. Ben seni babanla baş başa bırakayım.
Amcam da, Pierre de sana yaptıklarının hesabını ödeyecekler. Söz veriyorum babam.